Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi güncel döviz fiyatları ile sizlerleyiz. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel döviz fiyatlarına. Amerikan doları alış otuz sekiz lira on bir kuruş, satış otuz sekiz lira yirmi altı kuruş. Euro alış kırk üç lira yirmi kuruş, satış kırk üç lira elli dokuz kuruş. İsviçre frangı alış kırk altı lira yirmi iki kuruş, satış kırk altı lira seksen üç kuruş. İngiliz sterlini alış elli lira otuz dokuz kuruş, satış elli lira doksan dokuz kuruş. Suudi Arabistan riyali alış on lira sıfır sekiz kuruş, satış on lira yirmi üç kuruş. Avustralya doları alış yirmi üç lira seksen dört kuruş, satış yirmi dört lira otuz dokuz kuruş. Kanada doları alış yirmi yedi lira yirmi üç kuruş, satış yirmi yedi lira altmış yedi kuruş. Rus rublesi alış sıfır lira kırk bir kuruş, satış sıfır lira kırk dokuz kuruş. Azerbaycan manatı alış yirmi bir lira on yedi kuruş, satış yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Çin yuanı alış dört lira yetmiş altı kuruş, satış beş lira altmış sekiz kuruş. Romanya leyi alış yedi lira doksan dört kuruş, satış dokuz lira otuz iki kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış dokuz lira yetmiş altı kuruş, satış on lira doksan beş kuruş. Bulgar levası alış yirmi bir lira yirmi bir kuruş, satış yirmi üç lira sıfır bir kuruş. Kuveyt dinarı alış yüz on dokuz lira otuz beş kuruş, satış yüz yirmi yedi lira otuz yedi kuruş. Güncel döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.